Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Alize Happy Baby sarı renkte ipim var. 3 numarada şiş tercih ettim. Modelimizin ilmek sayısı 5 katları, sonra da 2 tane ilmek atacağız. Modelimiz kahve çekirdeği modeli. Dilerseniz yapılışına geçelim. Ben şöyle bir ters bir düz lastik modeli yaptım. Arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın, rahatsızım biraz. Bir sıra düz örgü öreceğiz. Lastikten sonra bir sıra düz örüyorum. Modeli arka taraftan kuracağız. Lastiğimi tamamladım ve bir sıra şöyle düz örüyorum. İsterseniz de düz örmeden direkt lastikten sonra modeli tersinden kurabilirsiniz. Şimdi modelimizin birinci sırasında ve arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki ilmeğimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Sırada 3 tane düz ilmeğim var. Bu üçüncü ilmeğimi alıp bu iki ilmeğin üzerinden geçireceğim. Ve bir tane düz artırıyorum. Tekrar düz örüyorum. Kestiğim ilmeği tekrar artırmış oldum. 2 ilmek ters. Üçüncü ilmeği alıp üzerinden geçirdim ikinci iki ilmeğimin. Düz ördüm, artırdım, düz ördüm. 2 ilmek ters. 1 artırdım, 1. Sırasına gelen 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz.
Modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 3 ilmek ters. Bu doladığım ilmeği de ters örüyorum. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane düz ilmeğimize geldik. Baştaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırıyorum, düz örüyorum, bir artırıyorum, düz örüyorum. Yani ortada 5 tane ilmeğimiz olacak. 2 tane artırdım, 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Sırasına gelen 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar aynısını yapıyoruz. Bir tane düz, bir artır, bir düz, bir artır, bir düz. Toplamda 5 tane ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters ara ilmeklerimiz. Bir düz artır, bir düz artır, bir düz. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim, tersindeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane düz, 5 ilmek ters. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. Şimdi modelimizin son sırasındayım. Ön yüzündeyim. Şimdi burada 5 tane ilmeğimizi 3'e indireceğiz. Kesme işlemi yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. 2 tane arada ters ilmeğim var. Şimdi ortada 5 tane düz ilmeğimiz var. İkisini bu şekil kesiyoruz. Ortada bir düz öreceğiz. Sonra son 2'yi keseceğiz. İkisini bir kestim. İlmeklerinizin yönüne dikkat edin. Bir tane düz ördüm. Son iki ilmeğimi de yönünü de çeviriyorum. Arkadaki ilmeği öne taktım ve düz kestim. 1, 2, 3 tane ilmeğimiz kaldı. 2 tane ters, ikisini bir ördüm, bir düz ördüm.
İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kestim. Yani buradaki ilmeğin yönü düz olması gerekiyor. Alış şeklinize dikkat edin. 2 tane ters, ikisini bir kesiyorum. Bir düz örüyorum. Arkadaki ilmeği öne getiriyorum. İkisini bir kestim. İki ters ve kenar ilmeğimiz. Bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelimizin başını göstereceğim ve buradaki modeli de tam göstermiş olacağım. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasını gösteriyorum. Alt sırada nasıl yapmıştık? İlk başta 1, 2 tane düz, 3 ters örmüştük. 3, 2 tane düz, 3 tane ters. İkinci modelimin birinci sırasındayım. 2 düz, 3 ters olarak sırayı tamamladım. İkinci modelimin ikinci sırasında ön yüzdeyim. Şu alttaki şekli yapacağız. Şuradaki şekli yapıyorum ve son sırayı da göstermiş oluyorum. 2 tane ters, 3 tane ilmeğim var. En sondaki ilmeği alıp bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Düz örüyorum, artırıyorum, düz örüyorum. 2 ilmeğim ters. Sondan alıp iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Düz, artır, düz. 2 ilmeğim ters. Artır, düz. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Bir modeli tamamladık. İkinci modelin de başını göstermiş oldum. Şöyle ben modelimi büyük bir parça üzerinde ördüm. Bunu göstermek istiyorum. Bakın modelimiz ilerlediği zaman bu şekilde görünecektir. Bunu 2,5 numarayla örmüştüm. Bakın biraz daha ince oldu. Bunu da 3 numarayla ördük. Biraz daha büyük durdu model. Arkası da bu şekilde. Özellikle çeyiz yeleklerinizde, anne yeleklerinizde, bebek örgülerinizde bu model çok güzel olacaktır. Kahve çekirdeğin bir farklı türü. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.